Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere K F C tadında çıtır tavuk tarifi vereceğim. Şimdi malzemelerime geçiyorum. Yarım kilo tavuk göğsü, bir su bardağı un, yarım su bardağı süt, bir yumurta ve baharatlarım var. iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon kullandım. Siz istediğiniz ve sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ve üzerine bulamak için mısır gevreği. Mısır gevreğini arkadaşlar çok ufak olmayacak şekilde rondodan geçiriyorum. Yeterli arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Yumurtamı kabıma aldım. Sütümü ekliyorum. Unu ekliyorum. Ve baharatlarımı ekliyorum. Güzelce bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Arkadaşlar kıvamı bu şekilde. Çok akışkan da değil ve çok katı da değil. Şimdi tavuğumu ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Tavuğumu güzelce karıştırdım. Ve şimdi üzerini kapatıyorum. iki saat dolapta dinlendiriyorum. Tavuğum dinlendi. Şimdi tek tek alıp mısır gevreğine buluyorum. Güzelce her tarafına gelecek şekilde tabağıma alıyorum. Hepsine aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Tavaya sıvı yağımı aldım, biraz ısıttım. Şimdi mısır gevreğine buladığım tavuklarımı ısıttığım yağa katıyorum. Güzelce kızartıyorum. Kızarttığım tavukları bir kenara alıyorum arkadaşlar. Tabağıma alıyorum.
Kalan tavuklarımı da ekledim ve pişiriyorum. Evet, bunlar da kızardı arkadaşlar. Ve tabağıma alıyorum. K F C tadında tavuklarım hazır arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Benim çocuklarım çok sevdiği için biraz fazla yaptım arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel kızardı. Ve şu sesi duymanızı istiyorum. Bu tarifimi mutlaka deneyin arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun.